Bakalım nasıl olacak.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu sefer kanalda Pant oynayacağız eğer izin verirlerse. Daha ilk videomuzdan güzel bir video çıkartmak peşindeyiz.
Aynen, bayağıdır video atmıyorduk. Güzel oldu.
Şimdi hala
Birem'le gireceğim. Şu anda e, telefonla ilgili bir sorun değil ama onun sesi gelmiyor. Bunu nasıl yapacağız? Yorumlarda belirtirseniz çok tatlı olur.
o da var aynen öyle.
İkimiz böyle canlı yayında konuşmak istiyoruz.
Şimdi yani şimdi benim telefonda hem abimin sesini duyabiliyorum hem kendi sesim de şikiliyor. Ama abimin telefonda benim sesim gitmiyor. Kendi kendine konuşuyormuş gibi olacak. Onu da belirtelim de yanlış anlamayın şimdiden.
Aynen. Bence bence bunun bir ayarı vardır. Ee, ama biz bilmiyoruz.
Evet, şimdi Kate'in aldılar. Hemen zafer takviyesimiz var mıydı?
Keşke Vex banlasaydım.
Garen geliyor bana. Bir Mundo mu oynasam ya? Ama Pant'la ilk videom Pant olsun ya.
Şöyle kaliteli bir video çıkaralım da.
İlk videom Pant olsun. İlk oynayışım Pant'tı. İlk videomda Pant olsun.
İki tane çarpımız var. Destek ne yapıyor? Tamam. Değişti.
Şimdi bizde bir tank var arkadaşlar. iki tank var abi. O zaman ben tank kasıyorum. Sonradan zırh delmeye geçerim.
Yani tek tek tank sen kalıyorsun. Karşıda T F bana geliyor. Tamam. T F A P'ye kaçacak.
Jax de var. üç tank var.
Yenilmezle mi gitsem ya? Bilemedim. Ha, bir dakika.
Bir de ee, karşıda A P, A P kasarsa A P var.
Bu sefer tek atan ama dayanan full oynayacağız. O yüzden yenilmez aldım. Aynen, A P'ye kaçacak.
Ta, iki, üç tank var işte. Bizim takım da biraz zenginmiş abi. üç şampiyonda kostüm var. Karşıda bir tane var ama.
Aynen. Kutudan çıkmıştır.
Yani genellikle böyle oluyor zaten. Kutudan çıkıyor.
Bilgisayara Windows on kurdum.
Kur, kurdun mu abi?
Acayip stabil. Aynen kurdum.
Zaten ileride de bilgisayar videosu da atacağız. Şimdi bir telefonla başlayalım dedik. Eğer olursa bilgisayar videosu da atacağız.
Aynen aynen.
Hem bilgisayar hem telefon.
Bilgisayardan daha iyi olur biliyor musun?
Evet ya o, o da öyle.
Bilgisayardan aşırı sarar.
Bilgisayara sarar, evet, çok iyi sarar. Pik de girmez hem de.
Yani.
Wild Rift'e hoş geldin.
Ben benden ilah olduğum için değil, insan olduğum için korkuyorum.
Minyonlar harekete geçti.
Ne? Evet.
Evet arkadaşlar. Takip etmeyi, yorum atmayı unutmayın.
Neden değil, kimin için savaştığım önemli.
On.
Ne kadar yorum atarsanız o kadar bizim için iyi olur.
Öğrenciyim.
Savaşmaya
Tam dokuz buçuk. Dokuz buçuğa vur. Dokuz buçuğa vur. Dokuz buçuk.
İlk kan döküldü. Rakip katledildi.
bizimkilerin
Helal size be.
İlkan bizim takım da güzel.
Ya abi bir aralar video denememiz vardı biliyorsun. Onda da üç maç oynadık. üç maçta da aynı şey olduğu için. Bunda da inşallah olmaz.
Bir ara bir seri yapmıştık, hatırlıyor musun?
Evet.
Arka arkaya on maç kafadan seri yani.
Yapacağız da o.
Yok.
Takımından biri katledildi.
Z Y K gibi.
Takımından biri katledildi.
Öldüm, çok hatalı oynadım ya. Çok hatalı oynadım.
Ah! Kaçtı ya. Aman Allah, o nasıl kaçtı ya?
Neyse halledeceğiz. O nasıl hızlandı ben anlamadım.
rakibin yok.
Ha, elektrik ver.
Orta kule saldırı altında.
Elektrik ver var adamda.
Ama bu sefer kaçışın yok.
Bir rakibi katletti.
Arkadaşlar ben size söyleyeyim, fazla zorlamayın.
Ben
Ben zorladım sinirden. Siz ne olursa olsun zorlamayın. Ne kadar olursa olsun farmınıza bakın.
şekil ben
Minyonları kaçırmayın.
oyunda minyon her şey.
Şuraya sağımıza totemimizi attık ve üste dönüyoruz.
Kilo kil alamadım mesela. Asılamadım.
Hem manamız gitti hem de item almak için.
Bu komp ne yapıyor?
Takımından biri katledildi.
Bu komp ne yapıyor?
Pungok bilmiyorum ki abi, orada ben geldim. De.
Kimin için savaştığım önemli.
Ya gelse orayı çok rahat alacağız.
Ben geldim de o da onlar şimdi dağıldı.
Çok rahat yani. T P iki sıfır öne geçti.
Rakip katledildi.
Yaralarımı dik tutmaya kasım.
Temizleriz bunu. Temizleriz. Bu adamlar da böyle yaptı. Hemen hızlıca ekiyoruz burayı.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması.
O Jax ne yapıyor ya?
Çok zorluyor da.
Rakip katledildi.
Kaşınıyor var ya.
İkide iki. Rakip katledildi.
Evet, Garen'in ultisi boşa gitti.
Mezara gömdü.
Sağlam vurdum. Çok, çok sağlam vurdum çok.
Kaçma.
Şuradaki erik alsın. Erik, erik var mı lan burada?
Kaç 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 kaç.
Şaka gibi.
Neden değil, kimin için savaştığın önemli.
Çok fazla zorladık.
T F seni teklemezsem ben seni teklemezsem ben adam değilim. Bekle bekle bekle. Bekle bekle bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ulti denememiz var.
Rakip seriye bağladı.
Eğer olursa, tutarsa bir killimiz gelecek.
Üst kule saldırı altında. Buraya kadar.
Pantheon en çok sevdiği nokta bu.
Tutuşturunu attı bana.
Rakip katledildi.
Ooo, <laughs> bakkala gitti. Yatarız ya. Jax bakkala gitti. Jax bakkaldan iki ekmek al.
Ah. Çok zorladım. Mallık yaptım. Orada alırım diye düşündüm ama ultisini düşünmedim. Ultisi çok çabuk geldi.
Garen, Garen bozuk çar ya. Garen.
Abi her şeyini attı bana. Son dakika kesti.
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Biraz mallık yaptım. Çok zorladım orayı ondan dolayı.
Şey de çok zorluyor. Bir de Wukong da. Bot lane ne yapar?
Seriye bağladı.
Süper, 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 süper.
Benimle beraber ilerliyor.
Seriye bağladı. Ejder'e saldır.
Garen'in tek sevmediğim huyu can doldurması.
O da Garen'in her şeyi zaten.
Yaralarımı gök kubbeye gösterecek.
Takımından biri katledildi.
Öl.
Rakip katledildi.
Yani. Sen
Garen o tarafa doğru geliyor. Abi haberiniz olsun.
Takımından biri katledildi.
Sadece bir yönü gösterir.
İzliyorlar ya. İzliyor ya. Adamın ölmesini izledim. Varus'un attığı ultiyi gördün mü?
Abi şeydeler.
Aman vermiyor. Rakip takım vadinin alametini katletti.
Haydi.
Takımın ejderi katletti.
Ne oluyor orada?
Abi yapacağım şey yoktu.
Bir rakibi katlettin. Takımından biri katledildi.
Bir kişiyi aldım ama öldüm ama.
Son nefesini verdi. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Tamam ben, ben sen şimdi bir sen.
Üst kule saldırı altında. Takımından biri katledildi.
Oha direkt flash koyuyor. Ciddi misin?
Bu ilahların gücü.
Bu şampiyona saldır.
Direkt flash koyuyor.
Yansıması sadece.
Bizim jungle çok kötü ya.
Bayağı.
Mid gitti.
Orta kule saldırı altında.
B P flash attım.
Yaralı
Baksana adamlar mid kuleye oynuyor.
İlk kule yerle bir oldu.
Bak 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 bak. Nasıl zorluyor bak.
Rakip katledildi.
Gel, gelmiyor, gelmiyor, gelmiyor.
Anam. Ya cana bak ya.
Rakip katledildi.
Beni bir sal, beni bir sal.
Takımından biri katledildi. Orta kule saldırı altında.
Çal işte, nasıl çal? altı iki oldu oha.
Kule yıkıldı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Lütfen. Oyun bitti.
geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Adam sıfır iki oynuyor ya çok. İki kulede gitti.
Gelme gelme gelme. Üçü de burada.
İleri!
Çok tanklar ya.
Bir yönü gösterir.
Acayip taklar. Benim zırt delmem lazım.
Çok tanklar.
Rakip katledildi.
Tamam.
Kule yıkıldı. Saldırı altında.
Bu ilahların gücü.
Alamadık mı orayı?
Bizimkinin bir yansıması sadece.
Kule gitti ya.
Rakip katledildi.
Garen oraya gelecek abi.
Çık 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 buradan çık buradan çık.
Aman vermiyor.
Orayı veririz, orayı veririz.
Yaralarımı gök kubbeye kasıyacağım.
Benim acil zırh delmem lazım. Yoksa
Şimdi Garen tank, Jax off, off tank, no tank.
Takımından biri katledildi.
Ben de bir Morello alacağım.
Rakip katledildi.
Öyle artık. Her şeyini attık.
Garen bana saldırmaya çalışıyor.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Yok oraya girmem, oraya girmem. Oraya girmem.
Son nefesini verdi.
Aa, Caitlyn'a öldüm ya. Caitlyn ulti attı.
Takımından biri katledildi.
Abi çok saçmalıyorlar bizimkiler ya.
Varus üçüncü, dördüncü itemi alacak. Adamda hala cellat yok.
Geçmiş benimle beraber ilerliyor.
Çok sinirlendim ben. O Garen'e gitsin abi. Garen'e geliyorum ben.
Garen selamünaleyküm.
Kaçışa bak, kaçışa bak, kaçışa bak. Bak bunu sevmiyorum işte. Bak kaçışı görüyorsun değil mi abi?
Yaralarımı gök kubbeye
Bir rakibi katletti.
Bu ne oğlum? <laughs>
Rakip seriye bağladı.
İtem iyi. Bende kaldı. Garen,
Adamda büyü direnci yok. Sıfır hasar vuruyor. Aynı level'ım.
Bu iyi.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi.
Garen kaçtı mı ya?
Takımından biri katledildi. Buraya kadar.
Karşıdaki sıfır altı Jax beni alacak ya. Allah kafayı yiyeceğim. Şaka gibi. Orayı, orayı verdi bu arada.
Rakip seriye bağladı.
Varus ne yapıyor tek başına?
Bari ben bilmiyorum ki, ben kaçtım oradan. Ya çok Garen, o Garen'i alacağım ben. Garen'de nasıl üç bir gidiyor Garen ya?
Ejder'e saldır. Vadinin alametini katletti. Rakip katledildi. Buraya kadar.
Adam adamda bak büyü direnci yok.
Sonra bir kill aldı.
Ejder'e saldır.
Taşıyacak ya.
Bak Garen, Garen'de büyü direnci yok.
Ejder'e saldır.
Sıfır vuruyorum.
Geliyorum.
Garen'e.
Geliyorum.
Toprak sadece
Çok anlamsız yani bu.
Geliyorum.
Benim bu kuleyi sökmem lazım. Benim içindeki mi?
Rakip takım ejderi katletti.
Ya bu nasıl bir şey ya?
Rakip katledildi. Son nefesini verdin. Takımından biri katledildi. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Yok abi farm yapmamız lazım bizim ya. Adamlardan da öndeyiz gerçi. ona dört nereye gidiyor Twitch, Twitch ya?
Ya biz, biz, biz geride değiliz. Anlamsız bir şekilde ölüyoruz, anlamadım.
Nasıl maç çeviriyorsun?
Rakip aman vermiyor.
Ne? Ne yapayım? İlla maske mi alayım?
Bu ilahların gücü bizimkinin bir yansıması sadece.
Karene geliyorum abi. Saldır Karen'e.
Alt kule saldırı altında.
Hareketlere bak, ne yapıyorsun? Köpek bir de tutuştu atıyor. Yok yok yok, girme oraya, oraya girme, oraya girme.
Hepsi orada çünkü.
Alt kule saldırı altında.
Bizim bu tank kası var, bir işe yarasın.
Kule yıkıldı.
Kuleyi alacaklar abi.
Alacaklar da.
İnhibitör kulesi saldırı altında. Rakip seriye bağladı.
Ya nasıl seriye bağlıyor bu adam ya?
Kule yıkıldı. İkide iki. Rakip katledildi. Buraya kadar. Rakip durdurulamıyor.
Oho.
Rakip ikiledi. Rakip ezip geçiyor. Seriye bağladı. İkide iki. Aman vermiyor.
Abi minyon bana vurdu ya.
Takımından biri
<laughs>
<laughs>
katledildi.
Kafayı yiyeceğim.
Buraya kadar.
Gördün mü minyonu?
Buraya kadar.
Gördüm abi ya.
Geçmiş ilerliyor.
Minyon bana vurdu ya. on dörde beş ne? Bu ne yapıyor?
bir altı Jack sıfır sekiz oynuyor ya.
Ya
Ya bu adam nasıl maç kazanacak ya?
vallahi
Ya gök kubbeye kazıyacağım.
Var ya.
bu, bu T R niye böyle ya?
Bilmiyorum abi ya.
Adamlar mid kuleyi açtı. Bizim daha mid kulemiz duruyor.
Sadece bir yön.
Anca kill kovala. Bak bak.
Rakip katledildi.
Ü- üç kişiler aşağıda ne yapıyorlar?
<laughs> Mal oldukları için.
Kule almamız gerekirken
Abi onlara boş ver. Biz kuleye gidelim.
Takımından biri katledildi.
Biz kuleye gidelim.
ee,
Rakip ikiledi. Rakip seriye bağladı. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
rezilliğe bak. Rakip geriye bak.
Rakip üçledi.
Ne?
Rakip aman vermiyor.
Yok artık ya.
Kimin için?
Üst kule saldırı altında. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya buraya çık bari.
Başla. Kule yıkıldı. Geliyor.
Short time.
Bir rakibi katlettin. Son nefesini verdin. Rakibin kulesi yerle bir oldu. Buraya kadar. Rakip katledildi. Saldırı altında.
Garen oyun bitirdi ya.
Oha. Garen oyun bitirdi vallahi.
Kule yıkıldı.
Oyun bitti abi. Şuna bak ya, ne kadar mallar ya. Of. Böyle mallar olunca niye?
bir yedi oynuyor bizim. Bizimki bir yedi oynuyor. Ama var ya karım alırsak belki dönerim maç ya. Bana öyle geliyor.
Abi kadim, kadim olursa yüzde yüz döner de.
İleri! Mızrak sadece bir yönü gösterir.
Bak şimdi Garen aşağı aşağıda bak. O Garen bende, o Garen. Ben full zırh delme kastım. Adam on dört olmuş ya.
Rakip katledildi. İkide iki. Seriye bağladı.
Garen'e bak ya. Bir oradan gidiyor bir orada. Yarın lan. Yar.
Merkeze saldır.
Bitir. Bitirin bitirin bitirin.
Garen,
Tutacağız baba burayı. İki kişi yok. Now ulti.
Garen oraya doğru geliyor.
Takımından biri katledildi. Rakip ikiledi. Takımından biri katledildi.
Abi şaka gibi.
Geçmiş benimle beraber.
Yemin ediyorum şaka gibi. Ejder'e giriyor onlar.
Biliyorum ben de ejderdeyim de totemim yok.
Sal sal ejder, ejder sal ölme.
Son nefesini verdi.
Abi o nasıl bir C C yedim ya. Zonya'ya basamadım. Zonya'ya basamadım ben şu an ya.
Takımından biri katledildi.
Maç bitti abi.
Vermiyor.
Sana gelecekler. Diyeceğim de kuleyi şey yapmaya çalışıyorlar.
Ben beyzim.
Beyze bence oradalar hepsi.
Takımından biri katledildi.
Az kaldı abi.
Rakip seriye bağladı.
on bir saniyem var.
Rakip katledildi. Buraya kadar.
Teksin abi ona göre.
Merkez saldırı altında. Geliyorum. Rakip takım ejderi katletti.
Geldim abi, geldim abi, geldim abi.
Ezip geçiyor. Barona saldır.
Çok iyiydin abi.
Bu maçı var ya, şu adama aldırırsam ben bilmiyorum.
İki ejder ondalar. Ondalar.
Ya tüm ejderler onlarda olsun.
Onlar da.
Biz kadim alırsak tamam bu maç. Adam bir sekiz oynuyor ya.
Benim acil.
Dak- dakika yirmi hiç mi kasamadım? Benle oynasalar alacaklar.
Ben şu an on beş olmaya çalışıyorum abi. Farma yattım. Adamların hepsi on beş çünkü.
Ben on beş olalım da yirmi dakika oldu.
Pant'ın bu huyu kötü abi. Şu şeyde e, sayıya ne diyorlardı unuttum. Sayıda çok geri geliyor.
Ne sayısı?
Şu on dört şeyi var ya, e, ismini unuttum.
Kendini aştı. Takımından biri katledildi.
Abi basamadım.
Buraya kadar.
Basamadım. Direkt Zhonya koydu. Tek teki yemişti. Zhonya basmasa öldüydü.
Abi şu an sen çok iyi fitlemi, e, kasmışken fight'a girmemiz olmaz bizim.
Çık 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 çık. Çık ben öleyim ben öleyim çık. Ben öleyim. Yani Jax'i kesmemiz bir önemli değil. Karşıda T P alırsak maç bizde.
T F'yi ben alırım.
Takımından biri katledildi.
Yok.
İleri sadece bir yönü gösterir.
Başla. Kadim ejderhaya saldır.
Adamlar kadim alıyor.
Atlayacağım ben oraya abi.
Tamam doğ. Doğdum bitirmiyorlar. Geldim geldim geldim.
Merkez saldırı altında. Rakip şampiyondan geliyorum. Takımından biri katledildi. Takımından biri katledildi.
Bitti ki maç. Rezilliğe bak.
Allah.
Geri zekalı da raporla ya.
Arkadaşlar ilk maçımız bozgun oldu. Kusura bakmayın. Biraz çok mal vardı. Yorumlarınızı bekliyoruz. Videoyu da beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.